Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine bir savaş videosu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle ben göstereyim. Z Achilles vs şöyle Geist Fafnir. Çakma X tabii ki de. Parçalar, yani şöyle göstereyim parçaları. Z Achilles 11 Extend normal kendi parçaları. Geist Fafnir için ise durum farklı. Geist Fafnir, Wheel ve Eternal. Normalde bende şey de var. Siz söyleyin, Geist Fafnir'in kendi şeyi neydi ismi ya? Dilimin ucunda ya. Ya hatırlamıyorum ama şimdi böyle yani Nothing Break'ın böyle yuvarlak hali gibi. Hatta bir tık da Nothing Break'ten daha kötü. Ama onu yani alınca, yani koyunca, yani yaparken onun amaç direkt sağdan uçuyor ve eğlenceli olmuyor. O yüzden Eternal koydum. Daha agresif olmayan bir driver. Neyse, çok uzatmadan maça geçelim. İki tane launcher kullanacağım videoda. Bir tanesi, ikisi de çakma. Bir tanesi çakma GT launcher, bir tanesi de çakma DB launcher. DB daha iyi ama GT çok iyi fırlatamıyor solları, o yüzden öyle yani. İlk önce fırlatıyla fırlatacağım Geist Fafnir'i, sonra elle falan fırlatırım. Onda bitecek yine. Şimdi başlayalım. 3 şöyle 3 2. Bu arada Z Achilles'in moduna cidden bakmadım. Şimdi bir bakayım. Yani var, atak modunu alayım. Daha iyi olur. Bir tane stamina beyni izlemek garip olur. Ve ilk turu kazanan Geist Fafnir oldu. 1-0. Hangi moddaymış? Şöyle. Stamina modundaymış. Atağı aldım. Daha agresif bir maç izleyeceğiz. 3 2 Ama hala agresiflik yok. Evet. Yine Geist Fafnir alacak gibi ama görmeden bilemeyiz. Ve evet. Galiba beraber ama Geist Fafnir de almış ama ben beraber diyeceğim. Şimdi Geist Fafnir'i fırlatıyorum. Hala 1-0 3 2 1. Abi Z Achilles bu launcher'lar hiç agresif değil ya. Launcher'ın gücüyle mi alakalı bilmiyorum ama.
Hop. Evet, 2-0 Geist Fafnir öne geçti. 3-2. Ben bir tane daha DB launcher. Z Achilles gaza geldi galiba. 2-1 oldu durum. Böyle. Böyle iyi. Demek ki sert fırlatmamız gerekiyormuş. 3-2 1. Geist Fafnir'den güzel bir dokunuş. Durum 3-1 oldu. Şimdi Geist Fafnir'i elle fırlatacağım. Z Achilles'i stamina moduna aldım. Pardon, bu stamina modu mu? Tamam, şu an stamina modunda 3-2. Allah. Ben niye elime bir anda launcher'la fırlatmaya çalıştım? Alışmışım launcher'la fırlatmaya. Hemen elime launcher aldım, fırlatmaya falan çalıştım. Heh, çıkardım, bir daha şey yapmam lazım arkadaşlar. Bir an elime launcher alıp fırlatmayı denedim. 2. Evet. Geist Fafnir'i elime fırlattım. Fırlattım değil mi? Attım diyeyim. Yani çakma burada yok ama az çok hız çalıyor işte. Şimdi ne kadar ya, belki de kaybedecek ama bilemiyoruz ama. Evet, Geist Fafnir 5-1 yaptı. Şimdi normal fırlatmaya devam edeceğim. 3-2. Hangi bir boş hissettim fırlatırken ama. Oo, güzel bir vuruşma oldu. Güzel vuruşmalar oldu. Şimdi, ama Geist Fafnir'in staminası tabii daha iyi şu an. Bakalım kim kazanacak? Evet, Geist Fafnir durumu 6-1 yaptı. Oo, bir klik kalmış ya patlamasına. Yakınmış yani. Şimdi Z Achilles'ten çok güzel bir atak. Durumu 6-2 yaptı. Comeback gelir mi Z Achilles'ten? Ne diyorsunuz? <laughs> Birazdan ama. Şimdi 3-2 1. Evet, Z Achilles güzel güzel dövüşüyor ama değmez, staminası bitecek. Ama Geist Fafnir'in de staminası azaldı gibi. Şu an şansı var. Ama onun da azaldı. Ve evet, Z Achilles aldı ani bir dokunuşla. Durum 6-3. Valla Z Achilles comeback atıyor. 3-2 2.
Evet, Geist Fafnir aldı. Durum 7-3. Bir kere daha bir elle fırlatayım. Vuruşun üstüne alıyor. Bakalım hız çalabilecek mi yoksa GG mi olacak? Şu an fena ilerlemiyor ama her an bitebilir de. Evet, Z Achilles aldı aga. 6 pardon 7-4. 3 2. Valla eğer abone olursanız, like atarsanız daha para kazanırım YouTube'dan. Sonra işte Takara Tomy falan filan alırız. Daha kaliteli videolar çıkar. Ama şu anlık bütçemiz bu kadar abi. Bunları yapabiliriz. Ve evet, Geist Fafnir güzel aldı. 8-4. 3 2. Z Achilles. Evet, güzel bir atak geldi. Geist Fafnir'den. Güzel vuruşmalar. Bakalım puanı kim alacak? Geist Fafnir'in kazanmasına 2 puan. Z Achilles'in 6 puan var. Ve berabere. Hala 8-4. 3 2 1. Evet, yine güzel vuruşmalar. Valla en çok Takara Tomy'sin en çok sevdiğim beylerden birisi Geist Fafnir olabilir yani. Galiba Z Achilles aldı. Ben öyle gördüm. O yüzden 8-5. Çok güzel maç oluyor. Geçenki yine çok farklıydı o God Walker Z Achilles maçı. İlk yani spoiler vermiyorum ama vermeyeyim. Ama cidden farklı bir maçtı. 3-2. 2. Onu da bu YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Sonra bir tane çakma set tanıtımı var. Onu da izleyebilirsiniz. Video gelir devamlı. Instagram kanalım var. Crimson Blader. Hepsi küçük. Ondan da Reels'lerimi izleyebilirsiniz. Güzel savaş videoları falan var. YouTube'a atmadım. Geist Fafnir aldı. 9-5 oldu. 9-6 mı 9-5 mi? 9-5. 3 2 1. Evet. Geist Fafnir için son puan.
Evet, Z Achilles güzel ilerliyor. Güzel. Bayağı agresif başladı maça ama tabii maç galibiyeti getirir mi bilemeyiz. Kamera açısı arkadaşlar değiştireyim mi yoksa sizce iyi mi? Yani biz başka videolarda bunu kullanayım mı yoksa değiştireyim mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, Z Achilles aldı. Z Achilles hala şansını zorluyor. Durum 9-6. Evet. 3, 2, 2. Evet, Z Achilles hızlandı hızlandı. Çizgiye de yapıştı. Çizgiden yapışıp belki hız kazanabilir. Evet, bu Geist Fafnir staminası azaldı. Hız çalabilir. Bir ihtimal. Tabii ki. Çalamayacak büyük ihtimal. Ve evet, Z Achilles bırakmıyor. 9-7 oldu. Kayıp mı edecek yoksa Geist Fafnir 3 2 1. Elimden geldiğince hızlı fırlatmaya çalışıyorum ki adaletli olsun. Yani Geist Fafnir Takara Tomy'sini aldım. Yani nereden bulabilirim bilmiyorum ama bulursam kesin alacağım bir Beyblade. Ve evet, kazanan Geist Fafnir oluyor. Çok heyecanlı ve eğlenceli bir maç oldu. Şöyle göstereyim. Geist Fafnir kazandı. Maçı kazanan Geist Fafnir oldu. Gayet eğlenceliydi açıkçası. Çekişmeliydi bayağı. İlk başlarda Geist Fafnir önde götürdü. Sonra Z Achilles fark açılınca Z Achilles geri dönmeye falan başladı. Öyle yani bayağı eğlenceliydi. Bir kere de bir hand spin maçı yapalım son olarak. Sonra videoyu da kapatırız. Kapatırız. Kapatarız ne ya? Okullar nasıl gidiyor arkadaşlar bu arada? Sorayım. Çünkü benim iyi vallahi yeni. Ana Allah. Garip bir olay oldu az önce. No, şöyle Z Achilles'i fırlattığımda tam üstüne geldi. Ben de o an refleksle çekildim. O da kamerada elime çarptı. Garip bir an oldu yani. Şöyle Geist Fafnir'i videonun kazananı çekelim abi. Handspin'le. Çok güzel duruyor kamerada. Handspin'ler şöyle. Çok güzel ya. Beyblade aşırı iyi abi. En tasarım en güzel Beyblade olabilir ya Geist Fafnir. Bu da. Yani bu da garibandır. İyidir. Bunun da kontrolü çok iyi. Öyle diyeyim yani. Fırlatıcılarda bunlar da şöyle kullanılır. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha çok video elimden geldiğince yine dediğim gibi her zaman dediğim gibi atacağım. Dün aslında bir Excalibur tanıtım videosu çekmiştim ama güzel olmamıştı. O yüzden atmadım. Taslakta duruyor. Belki ileride atabilirim. Ona göre yani arkadaşlar. Daha çok video gelecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.